Rıfat, oğlum erken kalkmışsın ya.
Hiç uyumadım ki ana.
Niye? Kızlar mı uyutmadı diyeceğim ama onların da gece sesi çıkmadı hiç maşallah.
Yok yok ondan değil. Benim kafam Sefer abiye takıldı. Bir gün nöbetçi mahkemesi var. Kaç yıl ceza alacağı belli değil. Ayşe var. Daha Erkan evlenecek.
Hiç kolay değil oğlum. Biz duamızı edelim. Alnının akıyla kurtulur inşallah. Allah'tan ümit kesilmez.
Amin amin inşallah. Ya ana sen kalktıysan ben mahkemeye yetişeyim olur mu?
Olur olur oğlum da ben sana bir şey diyeceğim. Meryem var ya.
Ya ana Meryem nereden çıktı şimdi Allah aşkına ya? Sabah sabah rüyanda mı gördün ne Meryem'i?
Yok yok oğlum öyle bir şey değil. Ben Meryem hakkında bir şeyler duydum. Çardakçıların Hatice'den. O kız da kolay şeyler yaşamamış.
Ne gelmiş ki başına?
Evlendiği herif çok zulmetmiş çocuğu olmuyor diye. Doktor doktor gezmişler ama olmamış çocukları. Elin herifinde vicdanını arasın kızın üstüne yıkmış suçu. Seninle nişanlı olduğu dönemleri falan kafasına kalkmış hep. Sen garibin ahını aldın. Allah seni böyle lanetledi demiş. Keşke senin gibi çorak toprağı almayaydım demiş. Kızı hakir görmüş, aşağılamış. En son Meryem'in üstüne birini alıyormuş da Meryem istemeyince gecenin bir yarısı babasının kapısının önüne koymuş. Evin etrafında görünce ben de önce sana meyletti sandım. Korktum. Bu kız herhalde delirdi dedim ama kızın niyeti temiz belli. Ne yapıyorsa çocuk hasretinden yapıyor. Bizim kızlara merhameti de o yüzden. Zaten bir tek bizim kızlara değil, birkaç kişinin bebesine daha bakıyormuş. Diyeceğim o ki oğlum, Meryem'le bir daha karşılaşırsan kırma değil mi? Yazıktır.
Ben bilmiyordum ama iyi oldu söyledin. Neyse hadi ben geç kalıyorum. Tamam.
Hoş geldin Ayten abla. Erkencisin bugün.
Bu saatte getirdim, kusura bakma Meryem. Bugün mesaim erken başlıyor.
Ne kusuru abla. Tüm gün bıraksan yine şikayet etmem. Huzur oluyor bana. Can şenliği oluyor. Değil mi Ayşecik? Yerim seni be. O benim güzelim. Ha? Ha?
Neyse ben geç kalmayayım.
Lütfen bunu kabul et. Emeğinin karşılığı değil ama.
Ablam hiç olur mu öyle şey? Ben para için mi yapıyorum bunu? Ben sana diyorum ki bana huzur oluyor, can şenliği oluyor. Sen bana para diyorsun. Rica ediyorum bir daha para neyim uzatma bana.
Sağ ol Meryem. Hakkını ödeyemem. O zaman ben gidiyorum. Kızım sana emanet.
Tamam ablam hiç merak etme sen.
Altını değiştirdim. Karnı da tok. Acıkırsan maması çantada. Hadi Allah'a emanet.
Hoşça kal abla. Bu benim güzelim. Kaldık mı baş başa? Ha? Meryem ablan sana ne çiçeler örmüş. Hadi gidelim bakalım onlara. O benim güzelim.